Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten harika bir villa tanıtacağım. üç yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş dört oda, salon, açık mutfaktan oluşuyor. Sinan kardeşim drone görüntüsünü de aldı. E, Altınkum Halk Plajı'na yaklaşık dört yüz beş yüz metre mesafede değerli arkadaşlar. Sıfır yapı, kat mülkiyetli, iskanlı, havuzunu da e, ruhsata işletmiş şekilde. Sinan dış cephesini gösterirken biz de yavaş yavaş evin içerisine doğru gidelim. Detaylı bir şekilde inceleyelim. Değerli arkadaşlar, giriş kapının önündeyiz. Bu görmüş olduğunuz kapı otopark kapısı, aynı zamanda yaya giriş kapısı da var. Otoparkın alt kısmına da paladiyen desenli kalebodorlar döşenmiş gördüğünüz üzere. Karşı tarafta da savaklı sistemle yapılmış harika bir yüzme havuzumuz var. Bahçe duvarlarının üzerinde demir ferforjemiz söz konusu. Tabi bahçe duvarının iç kısımları da komple doğal taşlardan kapatmış. Gerçekten harika bir ev. Şimdi bahçeli ev dedik, yani detaylı dolaşalım, dolaşalım. Bahçeyi de sizlere gösterelim. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde bahçesi mevcut. Aynı zamanda arkadaşımız buraya kavun ekmiş değerli arkadaşlar. Hatta bir tanesini de gördüm, daha kelek çıkmamış. Hemen detaylı bir şekilde dolaşalım. Arka tarafa doğru denize ben dört yüz diyorum, siz beş yüz olarak algılayın değerli arkadaşlar. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Altınkum'un en popüler yerindeyiz. Yani en güzel lokasyonundan bir tanesindeyiz. Tabii e, son zamanlarda giriş katında oda isteyen çok oluyor. Bu evimizde aynı zamanda giriş kısmında bir odaya sahiptir. Tam müstakil olması açısından ben detaylı dolaşıyorum. Tekrar havuz başına geldiğimizde yaşam alanınız komple burası. Tabii siz isterseniz pergola yapabilirsiniz. Çünkü ev bitmiş bir şekilde iskanlı, kat mülkiyetli, deprem yönetmeliğine uygun. Aydın Didim Altınkum Mahallesi mavi bayraklı plaja üç yüz, dört yüz, beş yüz metre mesafede. Şimdi detaylı dolaştık. Dış cephesine baktığımız zaman beyaz ve antresit renginde yapılmış. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Bu mahalleyle ilgili altyapıyla hiçbir problem yok. Altyapısı da komple tamam, hazır. Çelik kapıdan içeri giriyoruz değerli arkadaşlar. Hemen e, burada böyle vestiyer alanı gibi bir şey yapılmış. Kılık kıyafet düzeltmek için ayna, e, ayakkabılık, elbise asma yeri oldukça geniş bir salona sahip. altmışa yüz yirmi porselen seramik döşenmiş. Karşı tarafa televizyon ünitesi, iki tane sürgülü kapı da veranda alanına çıkış için yapılmış. Klima altyapısı komple duvarların içerisine yerleştirilmiş. Mutfak kısmı böyle Amerikan mutfak deriz biz buna. Ee, böyle U şeklinde yapılmış. Burada ada mutfak tarzında, yani burada neler yapılır? Bu taraftan servis yapılacak şekilde son derece güzel bir e, banko yerleştirilmiş. Tabi iç kısımlarda raflar, çekmeceler mevcut. Bulaşık makinesi buraya düşünülmüş. Çelik evye, evyenin karşısında gördüğünüz üzere penceremiz söz konusu. Tabi bütün kapı pencerelerde de panjur sistemleri mevcut. Fırın, mikrodalga, aynı zamanda buzdolabı yeri. Salon kısmımız bu şekilde. Ee, tabi Şurada açık bir kapımız var. İç kapıları da güzel yapmış yani antresit renginde. Burada hem banyo hem tuvalet. Sinan kardeşim detaylı bir e, göstersin sizlere. Lambayı da yakayım. Galiba yandı mı Sinan? Evet, lambayı da yaptık. Hem duşakabini hem çift açılımlı vasıta pencere, çamaşır makinesi yeri, tuvalet alanı, Hilton dolabı, oldukça kullanışlı bir e, yer düşünülmüş. Tabi giriş kısmında oda var demiştim. Burada bir tane oda mevcut değerli dostlar. Burada da odanın metrekaresi yaklaşık on metrekare. Yatak başları şu şekilde vavyen şeklinde. Tavanlarda spot aydınlatmalarımız var. Hemen şöyle lambayı yakarsam spot aydınlatmaları görürsünüz. Burada da iki tarafı sabit, ortası çift açımlı bir pencere. Bir de bahçeye çıkış için topal kapı dediğimiz bir kapı verilmiş değerli arkadaşlar. Yani odanın içerisinden e, bahçeye çıkış için. Şimdi üst kata çıkacağız. Dubleks villadan bahsediyoruz. üç yüz metrekare arsamız mevcut. E, gayet de güzel düşünmüş aslında bu portmantoyu. Şimdi yukarı doğru çıkarken alın kısımları Çanakkale siyahı ve üstü de bej mermer olmak üzere gayet güzel basamaklar yapılmış. Merdiven kovanını aydınlatmak için pencereler düşünülmüş. Hem çift açılımlı olmak üzere gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Oldukça geniş, ferah basamaklar söz konusu. Üst kata çıktığımızda üst kattaki tavan asma yine yapılmış. Koridorumuz mevcut. Sinan kardeşim hemen gelsin, şöyle bir genel banyoya da bakalım. İki banyo iki V C'den oluşuyor değerli arkadaşlar. Burada e, gömme bir alan yapılmış. Gömme alanın içerisine e, katlanır bir duşakabin yapılmış. İki tane nişimiz mevcut. Duş vitri, vitrifiyesi oldukça kaliteli ve güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Tuvalet taşın hemen üstünde e, çift açılımlı vasıtası pencere düşünülmüş. Tabi burada da hem evye var hem bulaşık e, çamaşır makinesi için de güzel bir tezgah yapılmış. Oldukça kullanışlı. Üst katlarda da böyle raflarla dizayn edilmiş değerli arkadaşlar. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Şimdi ikinci yatak odasına Sinan kardeşim geri geri gidiyor, biraz dikkat etse. E, ikinci yatak odasının içerisindeyiz değerli arkadaşlar. Ön tarafta boydan boya bir balkonumuz söz konusu. Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Yerleri komple seramik kaplaması yapmış. Videonun başında da söylediğim gibi e, klima altyapısı hazırlanmış, kalorifer tesisatları döşenmiş, ışık aydınlatmaya çok önem verilmiş. Hem sürgülü kapı hem de burada altı sabit üstü çift açılımlı olmak üzere pencereler konulmuş. Odamız yaklaşık on beş metrekare genişliğinde değerli arkadaşlar. Eskiden biz dijital metreyle ölçüyorduk. Şimdi o da çok böyle hani teferruat oluyor, yoruyor bizi. E şimdi şey yapmadık, yani net ölçü de size veremiyorum. Göz tahminiyle, göz kararıyla. Üçüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde <coughs> Gene oldukça kullanışlı. Yatak başları şu şekilde dizayn edilmiş. Komodinleri falan oldukça geniş kullanışlı. Bu odada da e, klima altyapısı var. Her odada telefon, televizyon sistemleri hazırlanmış. Burada da gördüğünüz üzere yine Fransız balkonumuz. Fransız balkonun önünde de gene korkuluklar, temper camla güzel güvenlik alınmış değerli dostlar. Tabii e, kumandayı çalıştıramadım. Sanırsam yeni ev olduğu için biraz şey yapar. E, dördüncü odanın içerisine geldiğimizde odamız fevkalade geniş, ferah bir şekilde dizayn edilmiş. Burada da altı sabit üstü çift açımlı olmak üzere penceremiz söz konusu. Yatak başları vavyen şeklinde yapılmış. Tabii yatak başının üstünde iki tane aplik lambamız var. E, L E D tarzında. E, oldukça geniş bir yatak odası. Karşıda yine telefon, televizyon sistemleri mevcut. Kalorifer petekleri yeri hazırlanmış. Bu odamızdan da sürgülü kapı ve balkona çıkışımız söz konusu. Değerli arkadaşlar, Miraç Emlak olarak size e, en uygun portföyü e, en popüler yerde ve en uygun yerde sizlere e, getirmeye çalışıyoruz. Sizin için çalışıyoruz. Yoğun bir tempoyla çalışıyoruz. Bugün de Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. üç yüz metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş dört oda, salon, açık mutfak, iki banyo, iki V C'den oluşan gerçekten kaliteli ve güzel bir villadan bahsettik. Havuzlu, otoparklı, tam müstakil. Aynı zamanda denize dört yüz beş yüz metre mesafede. Altınkum plajını bilenler bilir. Mavi bayrak taşıyor değerli arkadaşlar. Altınkum Halk plajına dediğim gibi kısa yürüme mesafesinde. Aynı zamanda toplu taşıma araçlarına, A V M'lerine yürüme mesafesinde değerli arkadaşlar. Yani bu tip yerlerde yer aldığınızda aslında özel aracı da hiç ihtiyaç kalmayacak şekilde değerli arkadaşlar. Tabii bilmiyorum, yani ev çok güzel, hoşumuza gitti. Emsallerinde yirmi altı yirmi yedi milyon fiyat isteniliyor. Bu arkadaşımız biraz daha uygun geldi bize. Dolayısıyla uygun olunca biz de hızlı bir şekilde gelip siz değerli müşterilerimizle paylaşmak istedik. Değerli arkadaşlar, bu güzel evimizin fiyatı on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Evet, on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası pazarla açıktır, kısmi takasa açıktır. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.